Bizim dünyada sahip olmak için gecemizi gündüzümüzü birbirine kattığımız, ibadetleri aksattığımız, hatta terk ettiğimiz, onların uğruna yaptığımız bu ihmaller bir gün elimizden kayıp gidecek. Hayatta kaldığımız müddetçe onlarla seviniriz. Onlara umut bağlarız. Evim var kirada, geliri var. Sadece maaş değil, gelirlerim var. Sigortam var, arsam var, tarlam var, dairelerim, şu bu. Dünya hayatında onlardan dolayı bir sana güven gelir, geçici bir güven gelir. Ondan dolayı mutluluk duyarsın. Ama onları elde etmek için geçirdiğin zaman, kılmadığın namazlar, diğer ibadetler vesaire, işte onların hesabını sen vereceksin. Kazanırken harama helale dikkat ettin mi onun vebalini sorusunu sen vereceksin ahirette. Kime kalacak o mallar? Senden sonrakilere kalacak. Yani onlara aslında hazırda bir mal kazanıyorsun. Onlar için bir bedel ödemiş oluyorsun. Kendi ahiretin heba etmiş oluyorsun. Ha bunlar olmayacak mı? Olacak. Ama sınırı korumak lazım. Aşırıya gitmemek lazım. Eğer bir yerde çalışmalarımız, kazancımız, bizim ibadet hayatımızı aksatıyorsa veya terk ettiriyorsa bize, ona orada dur dememiz gerekiyor. Dur demezsek ondan sonra vebal başlar. Ve onun hesabını veremeyiz. Çünkü ahirette ömrünü nerede harcadın diye soracak Cenab-ı Allah. Kazandığını nerede kazandın diye soracak. Nasıl kazandın diye soracak. Nasıl harcadın diye soracak. İğneden ipliğe hesabını vereceğiz.